Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk kez akrilik çalışacağım. İnşallah güzel bir şey olur. Boyalarımı önce göstermek istiyorum size. Şurada bir mavi var. Monalisa marka. Beyaz akrilik, siyah akrilik ve kırmızı akrilik. Şimdi ben hiç bilmeden yapacağım. Öncelikle onu söylemek istiyorum. İlk kez yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Şu şekilde paletimin üstüne kırmızı boyadan koydum, siyah koydum, beyaz koydum, mavi koydum. Şimdi başlıyorum. Allah ne <laughs> verdiyse başlayalım. Zaten malzemelerim de biraz çok değil. Annemlerde daha çok akrilik boya almıştım zamanında ama hiç kullanmadığım için onları da alacağım. Şu şekilde suyumu da doldurdum. Evet, şimdi öncelikle maviyi alıyorum. Şurada biraz içine beyaz da katacağım. Akrilik boyanın kokusu çok ilginç arkadaşlar. Bugün tabii ben ilk kez yaptığım için bunu söylemek istiyorum. Değişik bir kokusu var. Yağlı boya lisedeyken yapıyordum bundan yirmi sene önce, yirmi bir sene önce. Çok daha farklı, su bazlı bildiğim kadarıyla. Evet, birazcık ıslatabiliriz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bazı noktalarda oldukça zor yayılıyor boya. Daha çok koymak gerekiyor. Ben de ilk kez yapıyorum. İnşallah çok güzel bir şekilde yaparız bugün. Evet. Şimdi ben bu şekilde deniyorum arkadaşlar. Ama şöyle bir karar aldım. Ee, şunlardan böyle biraz şöyle sıkarak, evet, Böyle bir deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Hakeza beyazları da şöyle koymak istiyorum. Hatta buraya da. Evet. Bakalım neler olacak şimdi. Evet. Sanki çok daha kolay ve güzel yayılmaya başladı. Ben de sevdim şu an. Ne yaptığımı sorarsanız eğer birazdan söyleyeceğim. Zaten anlaşılacak. Akrilik boyamada e, malzemeler önemli. Aslında her resimde önemli. Yani bunu zaten tahmin ediyoruz. E, ama akrilik boya izlediğim kadarıyla, ki ben e, ilk kez yaptığımı söyledim zaten size. Evet. Tekniği de kendi kendinize geliştirmeniz gerekiyor. Yani şu an gerçekten zevkli. <laughs> İnsan mutlu hissediyor. Hele hele bu pandemi döneminde e, kendinizi bir şeylere verme ihtiyacı duyuyorsanız kesinlikle düşünmelisiniz. Biraz su deneyelim, değil mi arkadaşlar? Evet. Gerçekten zevkli gidiyor şu ana kadar. Yani ben hem aşağıyı hem yukarıyı e, boyamaya şu an çalışıyorum. Gördüğünüz üzere. Evet. Evet, sanırım ne yapmaya çalıştığımı anladınız. <laughs> Anladığınızı düşünüyorum.
Küçük bir tuval, yirmi beşe otuz beş galiba. Malzemelerimi de anlatacağım zaten size. Gerçekten yapması kolay. Onu söyleyebilirim. Ve çok zevkli. Biraz böyle bulaşıyor ama olsun. Ben şu an hakikaten aşırı zevk aldığımı söyleyebilirim. Evet, biraz daha derinlik vermiş olduk arkadaşlar. Şimdi Şimdi şuraya biraz daha beyaz. Evet. Mavi. Ve başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi gerçekten bayağı mavi ve beyaz harcıyoruz. Ma- zaten beyaz ve siyah özellikle e, en çok harcanan e, renklerdenmiş arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Bunu biraz alıyorum, buraya koyuyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar Evet, biliyorsunuz aslında ben endüstri mühendisiyim. <laughs> Endüstri mühendisliği bölümünde de hocayım. Ee, Okan Üniversitesi'nde hatta çalışıyorum. Ee, bu kanalı yıllar sonra tekrardan resme dönerek pandemiyle birlikte aslında e, bu isteğim zaten hep vardı. E, dönerek e, açtım. Dolayısıyla e, sizinle paylaştığım bu her an benim için çok değerli. Umarım siz de zevk alıyorsunuzdur. Şuraya bir kırmızı yelkenli yapacağım. Ee, onu söyleyebilirim. Evet, biraz daha beyaz alalım. Şimdi beyazımızı özellikle buraya alıyorum. Ve biraz daha şuralara, biraz daha ince bir fırçayla denemek istiyorum aslında. Evet. Ayın etrafına şu bulutları koyalım. Peki arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, burada da bir şeylerimiz devam ediyordu. Şuraya şöyle biraz dalga efekti verelim. Ne dersiniz?
Tam olarak şuradan itibaren şimdi çok hafif şuralara belki güzel bir kayık yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Çabucak kuruyor. Ben bunu gördüm, ee, boya arkadaşlar. Çok çabuk kuruyor. O yüzden e, hemencecik işinizi biraz halletmeniz gerekiyor.
Arkadaşlar, elimden geldiğince düzgün bir şekilde size göstermeye çalıştım. Zaten bu benim ilk çalışmam akrilik boyayla. Umarım giderek daha da güzel olur. Belki son rotuşlarımı şöyle yapayım. Son kez buraların biraz üstünden geçeceğim.